Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de niyetinizi, dileklerinizi gönderin bakalım. Güzel dileklerinizi. Özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız için 0531 887 28 80 telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşın sevgili dostlarım. Falımda ne var? Alt tire kahverengi bir logo çıkacak. Instagram hesabım Falimda ne var? Alt tire arkadaşlar. 3 arkadaşınızı etiketliyor. 28 Ekim'deki çekilişimize dahil oluyorsunuz. Hediyelerinize kavuşuyorsunuz. İnşallah şanslı olan kişilere dağıtacağız. Hediyelerini vereceğiz nasipse. Arkadaşlar şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler dileyin. Ben öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler çıksın. 24 Ekim açılımınız. Arkadaşlar evinizin bacasından öyle bir siyah duman çıkıyor ki bir huzursuzluk mu var ya da nasıl diyeyim, evde çözülmesi gereken acil problemler, acil sorunlar mı var? Belki bir rahatsızlık olabilir. Belki bir borç, sıkıntı olabilir. Maddi, finans konularında bir sıkıntı olabilir. Bunlar hepimizin başında olan şeyler arkadaşlar. Çok canımızı da sıksak, ağlasak da yine bu sıkıntıları çözecek olan biziz. Öyle değil mi? Burada tam böyle dumanın üzerinde arkadaşlar, dumanın üzerinde dimdik duruyorsunuz. Allah'ın izniyle bu sıkıntının gelip geçici bir durum olduğunu gösteriyor. Abla ben sıkıntılarla çözüm bulabiliyorum. Problemlerimi çözebiliyorum da ayağıma çelme takmasalar diyorsunuz. Çünkü burada bir kişi gelmiş ayağını uzatmış, böyle bir ayağınızı tekmelemeye çalışıyor, çelme takmaya çalışıyor. Bu da tabii ki sizin hayal ettiğiniz duruma gelmenizi, sıkıntıları atlatmanızı biraz yavaşlatıyor ama ne olursa olsun hiç önemli değil. Sıkıntınızın gelip geçici bir sınav diyelim ya da kendi yaptığımız hatalar diyelim, ne derseniz diyelim ama burada dimdik duruyorsunuz. Elif gibi dimdiksiniz. Duaların kabulü gibi diyelim. Rabbim darda koymasın kimseyi. Ve burada bir çadır kurulmuş ve çadırın üzerinde bayrak. Hane ile ilgili bakın çok fazla haneden bahsediyor fincanınız. Ev kurmak, yuva kurmak, düzen kurmak istiyor olabilirsiniz. Bir düzen değiştirmek zorunda olabilirsiniz. Belki ailenizle yaşıyorsunuz, belki akrabanızla yaşıyorsunuz.
Ya da bir ev arkadaşınız var, ev arkadaşınızla yaşıyorsunuz ama kendinize bir yaşam alanı kurmaya da çalışıyorsunuz. İnşallah arkadaşlar kendinize ait bir yaşam alanına kavuşmak var. Böyle bir düzen kurmak, yeni baştan, sil baştan yapmak gibi düşünebiliriz. Elinizde bir topaç var. Topacı çevirip duruyorsunuz arkadaşlar. Ne yapacağınızı da bilemiyorsunuz. Ne tarafa döneceğinizi de bilemiyorsunuz. Hangi bir tarafı, yani yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal, ne yapacağımı bilemiyorum. Evlatlar, anne, baba ya da aile sorunları ya da iş sıkıntınız, maddi sorunlar olabilir, olabilir. Ama burada şöyle söyleyeyim. En azından topaç sizin elinizde arkadaşlar. Kendiniz şekil vereceksiniz hayatınıza. Lütfen hiç olmadığınız kadar kararlı olmak zorundasınız. Rica ediyorum, birilerinin etkisi altında kalarak hareket etmeyin. Tabii ki istişarede bulunmak güzel bir şey. Bir bilene sormak, fikir almak güzel bir şey. Ama kendi süzgecinizden geçirip hayatınıza bir yön vereceksiniz. Hayat sizin hayatınız ve bir daha geri dönüş yok sevgili dostlarım. Evinizin önünde çeşme var. Çeşme o kadar güzel akıyor ki arkadaşlar. Şurada bir çeşme var. Çeşmenin açma kapama yeri üstte gibi şöyle. Çeşmenin aktığını görüyorum. Nasipse tıkalı kapılar, tıkalı yollar diyor, açılacak diyor. Bunun için de 486 kere Ya Fettah zikrini çekiniz ve birkaç video önce söyledim galiba. Tesla'nın formülü vardır. 3-6-9 formülü. Lütfen bunu yapın. Bir dileğinizi temiz bir kağıda 21 gün ya da 33 gün ya da 41 gün, siz karar verin. 33 gün olursa daha iyi olur diye düşünüyorum. 3 gün dileğinizi bir kağıt üzerine sabahleyin 3 kere, öğleyin 6 kere, gece yatmadan 9 kere yazıyorsunuz. Bu 3-6-9 formülüdür. Denenmiştir, sınanmıştır. Yani çok önemli bir formüldür. Dünyada kullanılır bu zaten. Siz de yapın arkadaşlar. Ben yaptım. Ben yaptığım zaman dalga geçiyorlardı. Mümkün değil böyle bir şey diye. Ve dileklerim kabul oldu. Lütfen siz de üşenmeyin, yapın. Söylediğim gibi geri alıp sarın, tekrar dinleyin ne demek istediğimi. Ve burada bir askeriye ile alakalı jandarma, askeriye, askere gidecek, gelecek olan ya da böyle bir göreve başlama ya da atama, kıdem yükselmesi gibi gibi durumlar yaşanabilir. Belki gerekli sınavlar vardır askeriye ile ilgili, polislik, askeriye gibi böyle bir durum gündeme gelebilir. Araç kullanıyorsunuz burada. Araç mı alacaksınız? Ne yapacaksınız arkadaşlar? Böyle bir araç değişimi, araç almak gibi bir hayaliniz varsa lütfen Mart ayını tercih edin. Şu anda bir araç alımı niyetiniz varsa da şöyle bir durdurun. Sizin için daha iyi zaman Mart ayı diye söyleyebilirim sevgili dostlarım. 4 kişi masa başındasınız. 4 kişi masa başında. 2 kişi aynı fikirde, 2 kişi aynı fikirde. Yani muhalefet oluyorsunuz galiba birbirinize. Bir konu var. Konuyu konuşmayı bile başaramıyorsunuz. Birbirinizle bir konu mu konuşuyorsunuz? Çarpışıyor musunuz? Dövüşüyor musunuz? Ne yapıyorsunuz belli değil. Arkadaşlar birbirinizi dinlemeyi deneyin rica ediyorum sizden. Çünkü burada iki kişi aynı fikirde, iki kişi aynı fikirde. Bu da zor bir durum olsa gerek. İsminde İ harfi, İ ya da I. İstanbul'un İ'si diyelim, Sivas'ın S'si, Manisa'nın M'si. Evet, Manisa'nın M'si, Van'ın V'si var arkadaşlar. Bu isim harfler isminizde veya soy isminizde var ise haber gelecek. O kişiden haber gelecek. İsminizde bu harfler var ise size bir haber gelecek. Gelen haber dışarıdaki kişilerin gereksiz laf ve sözleri. Lütfen takılmayın. Enerjinizi düşürmeyin. Çünkü siz bir göz aydını zaten yaşayacaksınız. Bir mutluluk yaşayacaksınız. Takıntılısınız. Bazı şeyleri taktınız mı takıyorsunuz maşallah. Böyle bir takıntılısınız. Detaylara takılıp o detayların parantezi açıp parantezi de kapatıp saklıyorsunuz o sıkıntıyı kendi içinizde. Açın o parantezi, silin bakalım. O parantez gitsin bir oradan. Ve sevgili dostlarım inşallah bir sıkıntının çözümü gerçekleşecek. Kafaya taktığınız, kafada büyüttüğünüz, hani yaparız ya bazen bir konuya takarız, içimizde onu büyütür büyütür kendimizi gaza getiririz. Böyle bir ağlarız, sızlarız. Psikolojik olarak da bir çöküş yaşanır tabii ki haliyle. Yapmıyoruz, yapmıyoruz, bitti, bitti. Her gün 113 kere besmele ile güne başlayın lütfen. Enerjinizi temizler. Enerjinizi temizler. Güne pozitif başlarsınız. Söylemlerinize kıymet, söylemleriniz nasıl diyeyim, karşı taraftan çok kıymet görür. Anlatabiliyor muyum? Eğer böyle sözüm geçsin, neden benim sözüm dinlenmiyor diyorsanız eğer, evet, burada kapı var arkadaşlar. Kapı yazısı var. Yeni kapılar açılacak önünüze. Rabbim nasiplerinizi açsın. Diliyorum Allah'tan, öyle kodluyorum. Kapı yazısı var, bu kadar olur. Devlet kapısı olur.
İş kapısı olur. İnşallah sağlıkla ilgili bir problem varsa buna yeni bir doktor keşfedersiniz. Yeni bir tedavi uygulanır. Allah şifalar versin. Çünkü burada kapı yazısı yazılı. Kapı çok önemli. Bir şey bekliyorsunuz. Bir şey bekliyorsunuz. Kapıyla ilgili bir konu. Yeni bir kapı. Ve burada 9 rakamının çıkması, içe dönük bir insansınız. Sıkıntılarınızı böyle içinizde çözmeye çalışıyorsunuz. Fakat o noktada belki sıkıntı olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Çözemediğimiz durumlar olabiliyor bazen arkadaşlar. Herkes her konuda prof olmayabilir. Ve su yazısı var burada arkadaşlar. Sular diyor her şeyi alıp götürecek, farkında bile değil. Hayatının değişikliği, arınma, belki tövbe etmek. Arkadaşlar tövbe etmek de tövbe ederiz yani sık sık tövbe edelim. Tövbe ederiz. Pişmanlıklarımızı duayla Rabbime göndeririz. Öyle değil mi? Geçen gün bir arkadaş şey yazmış. Büyüye inanmıyorum diyorsunuz, fal bakıyorsunuz gibi bir cümle yazmış. Galiba dili sürçtü orada. Ne dediğini anlamadım ama şöyle söyleyeceğim. Bakın ben öngörülerimi söylüyorum. Benim işim spiritüel danışmanlık. 15 yaşından beri ben böyleyim. Hislerim kuvvetli. Demek ki Allah bana böyle bir yetenek vermiş ki yaptım. Ama eğitimlerimi, okuduğum okulları şimdi büyü yapmak, bunun gibi şeyler yapmak için kullanmam, kullanmadım bilmiyorum zaten. Karşıyım. Böyle şeylere karşıyım. Hiç hayatımda biri bana büyü yaptı diye böyle bir düşüncem bile olmadı. Çünkü büyüyle çok uzak bir yaşamım var bu tür şeylerle. Sadece bunu söylemek istedim. Büyü yapan, yaptıran olabilir. Olabilir ama yani ben sevmek, beğenmek, uygulamak zorunda değilim. Öyle değil mi? Ve burada arkadaşlar bir ok var elinizde ama yaya takılı olmayan bir ok. Birilerine bir laf söylemek istiyorsunuz da daha aktifleşmemiş. Yani niyette var. Ben buna şu lafı söyleyeyim de görsün gününü ya da benim canımı acıttı ben de onun canını acıtacağım bir gün diyorsunuz. Böyle şeylere kapılmayın arkadaşlar. Dostluk olsun, kardeşlik olsun, evlatlarımıza örnek olalım. Kim ne yapıyorsa Allah'a havale edin. Allah'a da havale etmiyorsanız bırakın kendi haline. Hani bir söz vardır ya, doktor kendi haline bıraktı. Bırakın şöyle bir kendi haline kalsın. Karşı taraf ne düşünüyorsa düşünsün sevgili dostlarım. Ve burada yatmışsınız, uzanmışsınız, keyifli bir dönem ve elinizde küçücük bir kuş gelmiş konmuş. Bu da inşallah alacağınız haberler bu yattığınız, bu düştüğünüz yerden sizi kaldıracak. Kaldıracak. Ümidimiz ve hayallerimiz hiç ölmemeli, yaşımız kaç olursa olsun arkadaşlar. Ben de tabii ki sizinle her şeyi paylaşıyorum.
50 yaşına giriyorum artık. Bundan sonra yokuş aşağı gidiyoruz hızlı bir şekilde. Rabbim iyi insanlar çıkarsın karşımıza. Huzur, mutluluk versin. Hepiniz için, hepimiz için dua ediyorum. Yaşımız kaç olursa olsun hayallerimiz bitmemeli. Öyle değil mi? Evet. Şöyle bir de bakalım, bakalım. Evet. Şöyle bir bakalım. Saçlarınız savruluyor arkaya doğru. Dedim ya hayatı akışına bırakmak gerekir diye. İnşallah öğreneceğiz. İnşallah öğreneceksiniz. Hayatı akışına bırakmak gerekiyor bazen. Toplu bir paranız ya da malınız birinin elinde mi? Böyle tutmuş sıkıca size vermemek için sizinle bir mücadele içinde sanki. Size ait olanı siz alacaksınız. Biraz vakti var. Bakın örneğin 2023'ün başı gibi gösteriyor ama bunu öyle hissediyorum. Acele etmeyin. Bir sıkıntı var demek ki. Hani derler ya, gözlerimin arasına böyle gözlerimi kapatamıyorum da kibrit çöpü sıkışmış, çizgi filmlerde olur genelde. Aynı o şekilde gözlerinizi fal taşı gibi açmışsınız. Beklemede olduğunuz durumlar var. Beklentideyim. Belki eğitiminizin karşılığını nasıl diyeyim? Belki daha yükseğini okumak, doktora yapmak, tez hazırlama aşamasında olabilirsiniz. Projeleriniz vardır, bunları sunmak istersiniz. Bu gibi durumlar kendinizi geliştirmek adına, işiniz ne olursa olsun bakın. Geliştirmek adına bir şeyler yapmış olabilirsiniz, beklemedesiniz. Hani ektiğiniz tohumların meyvesini yemek gibi düşünün. Gözlerinizin böyle o kadar dikkatli bakıyorsunuz ki kibrit çöpü koymuş gibi. Kapanmasın gözlerim. Fırsatlara artık gözümü açtım. Yaptığım hataları yapmayacağım der gibisiniz arkadaşlar. Elinde bir tüfekle nöbet bekleyen bir asker var. Otoriter bir isim var. Bir baba hegemonyası olabilir, eşinizle alakalı ya da erkek kardeşiniz olabilir ya da evladınız olabilir. Çok otoriterdir, çok kuralcıdır. Bu sertliği sizi kırıyor, üzüyor, sıkıyor olabilir. Onunla ilgili öyle bir karşı tarafa kızgınsınız ki, öfkelisiniz ki dur be diyeceksiniz. Dur. Hani ben senin büyüğünüm ya da haddini bil der gibi sevgili dostlarım. Bir dal üzerinde koskocaman bir baykuşun olması o kadar net çıkmış ki arkadaşlar. Baykuşun olması, yarım kalan bir eğitiminiz var mı? Eğer yarım kalan bir eğitim ya da kurs gibi böyle bir durum varsa yarım kalan eğitim ya da nasıl diyeyim, mistik konulara eğilmek, maneviyatın güçlenmesi, bilgelikten bahseder baykuş aslında. Genelde uğursuz derler ama asla öyle bir şey yok tabii ki. Ve burada birisi elinizi öpüyor arkadaşlar.
Saygı görmek, saygı görmek istiyorum abla, değerli hissetmek istiyorum diyorsunuz. Ve burada bir kişinin gelip sizin şöyle elinizi tutmuşsunuz, elinizi öpüyor. Saygıyla, sevgiyle, çok güzel, çok güzel. Ben hanemi koruyabiliyorum diyorsunuz. Öyle bir çember içine almışsınız ki hanenizi. Hatta şöyle göstereceğim. Acaba oradan fark ediliyor mu? Bakın burada şöyle göz var arkadaşlar, göz. Biri bizi gözetliyor gibi sanki. Evinizi gözetleyen biri mi var? Hal ve hareketleriniz çok mu eleştirilir, yorum katılır? Bilemeyeceğim ama sanki böyle herkes işi gücü bırakmış da sizi gözetliyormuş gibi, kusur arıyorlarmış gibi. Herkes kendi kusurlarına baksın mümkünse sevgili dostlarım. Şöyle bir de kartlarımıza bakalım. Kartlarımıza bakalım. Evet. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek bugün 24 Ekim. Evet. Biriyle tanışabilirsiniz. Hayatınıza yeni biri girebilir. Hiç hesapta olmayan biri girebilir. Gizli saklı, korunaklı, bir de konuşabilsem arkadaşlar. Korunaklı böyle bir ilişkinin yaşanacağını gösteriyor. Ya da böyle bir ilişkiniz mi var? Gizli saklı, gözlerden uzak mı yaşıyorsunuz? Birilerine karşı kendinizi savunabilirsiniz. Savunmak güzel bir şey. Ama en sonki lafı en başta söyleyip olayı mahvetmek güzel bir şey değil arkadaşlar. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duymuyor tartıştığınız zaman. Onu söyleyeyim. Birine güvenmek istiyorum. Güveneceğim bir prens ya da prenses gelsin karşıma diyebilirsiniz. Ya da evladım evlenecek iyi bir insan çıksın inşallah diye dualar ediyor olabilirsiniz. Merak etmeyin arkadaşlar, güvenilir bir insan girecek hanenize. Ve burada problemleri kendim çözebiliyorum. Kimseye benim ihtiyacım yok diyorsunuz. Bakın hep eril enerji çıktı burada. Vallahi bayanlar akılda ya erkek evlatları vardır ya eşleri vardır. Eşim ne yapıyor? Güven konusunda bir sıkıntı var çünkü. Eşim ne yapıyor diye böyle bir kaygınız mı var acaba beni izlerken diye de düşünüyorum. Ve yeni biriyle tanışmaktan da bahsediyor tabii ki. Bayanlar için söylüyorum. Hayatıma giren çıkanlar oldu abla. Sessizce girdiler çıktılar. Hayatımı mahvettiler. Param gitti, malım gitti, sevgim gitti, duygularım gitti. Ama ben artık kendimi iyileştirmeye başladım. Yara bandıyla sardım diyorsunuz. Burada yeni başlangıçlardan bahsediyor. Bazen deliye vurmak lazım, deli olmak lazım arkadaşlar. Umurumda değilsiniz diyeceksiniz ve yeni bir hayata başlayacaksınız. Fakat hayata başlıyorsunuz, rizikolar yok mu? Çok, çok. Ayağınızın altı çok kaygan bir toprak. Lütfen dikkat edin ve Önünüzde sıkıntılar gelmeyecek mi? Bazen yavaşlamayacak mısınız? Ne yapıyoruz? Temkinli frene basarak hareket ediyoruz. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bir ilişkiye bile başlarken, bakın burada ısrarla eğer yalnız iseniz bir ilişkiye başlanacak, bu ihtimal çok çok yüksek evinizde. Sevmek, sevilmek, aşık olmak tabii ki çok çok güzel bir olay. Onda sıkıntı yok. Ama diyor ki lütfen dikkatli olun. Lütfen dikkatli olun. Zaten güven probleminiz var. Alacağınız kişiler, özellikle sosyal medya, her zaman böyle papağan gibi söylüyorum ama kızmayın arkadaşlar. Sosyal medyaya dikkat ediyoruz. Benim arkamda öyle bıçak yaraları var ki, kılıç yaraları var ki ben şu anda kalkamıyorum, hayata katılamıyorum, karar veremiyorum diyebilirsiniz. Arkadaşlar bu son karanlık zaten, yani artık daha böyle bir deneyimli olmak vardır ya. Burada kalkacağınızı, düştüğünüz yerden kalkacağınızı gösteriyor. İnançlarımı savunuyorum diyorsunuz. Ben kararlarımı savunuyorum, inançlarımı savunuyorum. Belki beni izleyen bayan arkadaş, bekarsınız, belki ikinci bahar, belki üçüncü bahar yaşanacak. Adam gibi adam, baba gibi baba, eğitimli, kültürlü, maneviyatına düşkün bir beyefendinin hayatınıza girme ihtimali çok yüksek. Ya da bir hakim savcı karşısına çıkacaksınız. Sonuç sizin açınızdan iyi olacak. Ayaklarınız yere sağlam basacak ama hayatımda hiç bu kadar eril enerji olan bir fal açmadım arkadaşlar. Hep beylerden bahsediyor burada. Ve bir kadının nankörlüğü anne gibi, abla gibi, teyze gibi, elti gibi, görümce gibi, kimseyi yaftalamak istemiyorum. Ama beni kırdı, beni yaraladı, nankörlük yaptı diyebilirsiniz. Bir hastalık yaşayabilir, sizi üzen kişi büyük bir rahatsızlık yaşayabilir sevgili dostlarım. Şöyle bir de melek kartlarımızla devam edeceğim. Bakalım melek kartlarımız sizin için ne söyleyecek sevgili dostlarım. Evet, bir kutlama yapacaksınız. Bir doğum, bir düğün, mezuniyet ya da sınav sonucunun gelmesi ve burada güzel bir kutlama var. Eviniz tepeden aşağı suyla yıkanıyor sanki arkadaşlar.
Kapana kısılmış gibi hissediyorsunuz ve özgüveniniz de bitmiş sizin. Neden böyle bir durum oldu? Harekete geçmekten korkuyorum abla diyorsunuz. Ve burada bırakmak, bazı şeyleri bırakmak gerekiyorsa bırakılacak arkadaşlar. Bir dönemin ve durumun sonu. Evden gitsin dediğiniz bir eşiniz mi var? Ya da okusun, mesleğine başlasın da gitsin dediğiniz evladınız mı var? Canı sağ olsun, işi gücü olsun, uzakta olsun. Hiç önemli değil. Ve burada bir şeyleri bırakmak, belki yıllardır aynı mahallede yaşıyorsunuz, birdenbire bırakabilirsiniz. Belki bir iş yeriniz var, birdenbire bırakabilirsiniz, devredebilirsiniz. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Ya da ev hanımısınız, birdenbire bir iş yeri açıp artık ben bir şeyler yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Çünkü bolluğun akışı devamında gelecek. Gelecek vaat eden girişimleriniz var arkadaşlar. Önemli yerlere de imzalar atacaksınız. Hayallerinizi öldürmeyin lütfen. Hayalleriniz zaten öldüyse biz yaşamayalım. Yani burada çünkü inançlarda bir sıçrama yaşayacaksınız. Hayallerinizi takip edin. Beklenmedik fırsatlar gelecek diye de gösteriyor kartımız. İnşallah yaşımız kaç olursa olsun dedim ya arkadaşlar, hayaller bitmiyor tabii ki. Rabbim önce sağlık, sonra da varlık versin. Şöyle bir de sufi kartlarımızla bakalım. Evet. Yeni bir yolculuğa geçiş yapacaksınız diyor sizin için. Benliğinizi bulmak gibi, kendinizi bulmak gibi, bazı bilgilere sahip olmak gibi, nasıl diyeyim, hayat yolculuğuna çıkmak gibi diyelim. Yeni bir hayat yolculuğuna çıkmak gibi diyelim inşallah. Ve burada rüyalarınızdaki hayallerinizi yaşayacaksınız. Çünkü fil sürüsü geçiyor evinizin önünden arkadaşlar. Onu gösteriyor. Belki 10 yıldır yaşadığınız büyük sıkıntılar, büyük travmalar oldu. Geldi geçti. Ve gerçekler bazen sıcaktır, bazen de çok soğuktur arkadaşlar. Şimdi siz neyi tercih edersiniz? Sıcağı mı, soğuğu mu? Lütfen bunu kendi içinizde sentezleyin ve kararınızı verin. Bu karanlık, bu sıkıntılı durumdan feyz alın, bir şeyler öğrenin. Ve burada gecikmeler var. Ben gecikmeyi istemiyorum artık. Birine kavuşmak istiyorum, işime kavuşmak istiyorum, sağlığıma kavuşmak istiyorum. Ben güçlü bir kaleyim aslında diyorsunuz. Evet, kale kadar da güçlüsünüz arkadaşlar.
Ve burada bir kurtuluş gemisine binip yolculuğa çıkacaksınız Allah'ın izniyle. Güzel yolculuklar olsun hayatınızda. Önünüzdeki engeller kalksın sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, özel açılımlarda tarot, kahve ve pandül desteğiyle sorularınıza cevap bulmaya çalışıyorum. Efsane hocam kendisi söylemiştim. Fransa'da, Paris'te astroloji eğitimleri almış. Kıymetli bir hocam bana gönderdi sağ olsun. Onu da kullanıyorum. Tabii ki özel açılımlarda sorularınıza cevap bulmaya çalışıyorum kendimce. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.